Bıraktım, babaannesine bıraktım.
Senin evladın yok.
Evlatlık vermedim.
Hadi.
Korkudan dışarıda yanıma bile gelmiyor ya.
Edepsiz seni.
Belli oluyor, belli oluyor.
Belli oluyor, belli oluyor.
Ver o zaman gideyim de reklam için burada mıyım?
Sen benim yanımda otursaydın.
Bana çamur atmadan önce kendi geçmişine bak.
Önce kendi işine ben baktım.
İşine gelmeyince konuşmuyorsun. Çocuk bir kere akar, senin kızın.
Kızın kızın.
Niye söylemiyor bilmiyor muydun?
Kızım senin bir terbiyesi mi?
Sonradan ortaya çıktıkları için mi?
Evet.
Evet.
Evet. Çakır çekti küre. Necmi ile Ayşe isim böyle. İyi yapmışlar. Annenin yanına gönderdiğimde anne onları bir tire araba bana gönderirken iki çanta yumacak çamaşırla gönderirken bunlar uygun oluyor ya.
Olur mu ya? Şimdi hayır. Bir
Bunu benimle neden yüzden?
Yardımlaşmadan anası yok babası yok diye dilekçe vermiş. Anası sahip çıkmıyor,
Anası babası
Ayşe
babası
yok diye dilekçe
bir
sahip çıkmıyor diye
vermiş.
dakika, bir dakika, bir dakika
dilekçe vermiş.
Sen
dur bir ya. Bir dakika
Ve
ondan duyar.
dur.
yardıma bağlamış. Bu yüzden de zaten çocukları vermek
Sen almıyordur.
Çıkın bakın.
Terbiyesiz.
Konum öyle değil, konum öyle değil.
Bazen haklı olduğunuz
Dur bir dakika.
Bir soralım.
konularda haksız pozisyona düşüyorsunuz.
Konum öyle değil.
Çocukların bakım parasını aldım da aşkına.
Siz de şunu ispat edeceksiniz.
Sen yemeyin acele size.